Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlar, bugün Özgürlükçü Demokratik Engelli Forumu olarak bir aradayız. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bir arada olmamızın nedeni Gebze'de 50 yaşındaki zihinsel engelli bir kadının iki şüpheli tarafından kaçırıldığı, darp edildiği ve tecavüze uğradığı ortaya çıktığı halde zanlardan tutuklama ve şey olmadan serbest bırakılması ile ilgili bir basın açıklamamız olacak. Bu basın açıklamamızla ilgili arkadaşımız İlker Turgut okuyacaktır. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Aramızda ayrıca Altınokta Kadın Meclisi Başkanı Cevriye Bayraktar da bulunuyor. Ona da ayrıca hoş geldiniz diyorum. Buyurun İlknur Hanım.
Basına,
Basın açıklamamızı okuyabilirsiniz.
tabii. Basına ve kamuoyuna, kadınlara, özellikle de engelli kadınlara yapılan,
İlknur Hanım, beni duyabiliyor musunuz?
evet, duyabiliyor musun? Sesim geliyor mu?
Geliyor, buyurun, sizi dinliyoruz.
Tamam. Basına ve kamuoyuna, kadınlara, özellikle de engelli kadınlara yapılan taciz ve tecavüz vakaları hız kesmeden devam ediyor. Her geçen gün basından ve sosyal medyadan kadınlara yönelik işlenmiş cinsel istismar ve tecavüz vakalarının olduğunu öğreniyoruz. Bu tür olaylar biz engelli bireyleri derinden üzüntüye boğuyor. Kaygılarımız artıyor ve büyük tedirginlikler yaşıyoruz. Kendimiz sokağa çıkamaz, yakınlarımızı da bırakamaz duruma geliyoruz. Yine birkaç gün öncesinde basından ve sosyal medyadan zihinsel engelli bir kadının kaybolduğuna ilişkin haberlere tanık olduk. Geçirdiğimiz birkaç gün içerisinde ise söz konusu kaybolan kadının belli kişilerin tacizine ve tecavüzüne maruz kaldığını öğrendik. Bu durum kaygımızı ve tedirginliğimizi daha da arttırdı. İstismarcılar ve tecavüzcüler raporların olmasına ve tecavüzcülerin suçlarını itiraf etmelerine rağmen yeterli delil olmaması nedeniyle serbest bırakılmışlardır. Bu tür vakaların İstanbul Sözleşmesi'nin çekilmesinin arkasından yaşanması ise çok manidardır. Suçluların cezalandırılmaması kanımızca toplumdaki bu tür vakaların artmasına yol açmaktadır.
Beklentimiz odur ki gerekli araştırmaların bir an önce yapılıp suçluların gereken biçimde cezalandırılarak toplumdaki bu tür vakaların azalması sağlanmalıdır. Ve bizler Özgürlükçü Demokratik Engelli Forumu olarak başta kadın cinayetleri olmak üzere kadınlara karşı işlenmiş bütün taciz, tecavüz gibi vakaların karşısında olacağımızı belirtiyor ve bu ve benzeri bütün olayları şiddetle kınıyoruz. Konuyla ilgili en geniş kesimlerle dayanışma içerisinde olmayı umut ediyoruz. Bütün katılımcılara bizlere vakit ayırdıkları için teşekkür ediyoruz. Bu basın açıklamamızı Özel Gereksinimli Bireylere Dayanışmanlık Derneği birlikte yaptık.